Coinland YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere AOFEX borsasının yeni airdrop'undan bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım.
You know, girl.
Arkadaşlar, uzun zamandır kanalımızda airdrop paylaşamıyordum. Malum yaz tatili. Kanala çok fazla vakit ayıramadım. Artık yaz tatili bitti. Bundan sonra yeni airdroplarla yine sizlerin karşısında olacağız. Bugün sizlere bahsedecek olduğum airdrop AOFEX borsasının airdrop'u. AOFEX borsası aslında İngiltere merkezli bir borsa ancak faaliyetlerini Singapur'da sürdürüyor. Yani Uzak Doğu'da. Bu borsa geçtiğimiz günlerde yeni bir atılım gerçekleştirdi ve faaliyetlerini Amerika kıtasına taşıyarak Kanada şubesinin de açılışını gerçekleştirdi. Borsa Kanada şubesinin açılışı nedeniyle bir etkinlik düzenledi ve bu etkinlikte kullanıcılara 200 bin dolar değerinde ödül dağıtacak. Bakın, bu bilgiyi AOFEX borsasının ana sayfasındaki şu banner'dan görüyoruz. Bu banner'a tıkladığımızda bizlere kampanya ile ilgili detaylı bilgiler verilmekte. Gördüğünüz gibi AOFEX borsası hakkında bilgi ve AOFEX Global'in stratejik planı ve bu kampanya hakkında bilgiler bizle paylaşılmış arkadaşlar. Öncelikle bu kampanyaya bütün AOFEX borsası üyelerinin katılabileceğinin bilgisini vereyim. Yani kampanya Kanada departmanının kurulumu için hazırlanmış bir kampanya. Ancak kampanyaya bütün AOFEX borsası üyeleri katılabiliyor arkadaşlar. Burada yapmamız gereken şeyler çok basit. Öncelikle videonun açıklamalar kısmında yer alan linkten AOFEX borsasına üye oluyoruz. Videonun açıklamalar kısmında yer alan linki tıkladığımızda karşımıza böyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Sizler dilerseniz telefon numaranızla, dilerseniz e-mail adresinizle buraya kayıt işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Burada yer alan şu kod bizim Coinland YouTube kanalımızın kodu arkadaşlar. Bu kodu sizlerden silmemenizi rica ediyorum. Bu kod sayesinde en azından bizlere de bir katkınız olmuş olur. Ve sizlerin yapmış olduğu katkılar için şimdiden teşekkür ediyorum.
Borsaya üye olduktan sonra yapmamız gereken şey kimlik doğrulaması arkadaşlar. Unutmayın, bu kampanyadan ödül kazanabilmek için mutlaka ama mutlaka AOFEX borsasının kimlik doğrulama işlemini gerçekleştirmelisiniz. Şimdi bu işlemi nasıl yapabileceğinizi göstereyim. AOFEX borsasında KYC doğrulamamızı gerçekleştirebilmemiz için burada bakın şuradaki profil ikonuna tıklıyoruz ve altındaki KYC doğrulaması kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar burada artı 86 yerine 90 yazmamız gerekiyor. Türkiye'yi seçtim. Buraya adımızı, soyadımızı, buraya ise kimlik numaramızı arkadaşlar. Çünkü herkesin pasaportu olmayabilir. Dolayısıyla sizin buraya kimlik numaranızı yazmanız gerekiyor. Peki buradaki kimlik doğrulama işleminin fotoğraf kısımlarını nasıl halledeceğim? Bakın arkadaşlar, buraya kimliğimizin ön kısmını yüklüyoruz. Buraya kimliğimizin arka kısmını yüklüyoruz. Buraya da kimliğimizle beraber bir selfie çektiğimiz fotoğrafı yüklüyoruz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bu işlemi tamamladıktan sonra yapmamız gereken bir kısım daha var. Bu kısmı mutlaka ama mutlaka kimlik doğrulaması gerçekleştikten sonra yapmanız gerekir. Bunun için ne yapmanız gerekiyor? Gene videonun açıklamalar kısmında yer alan Telegram linkine tıklıyoruz arkadaşlar. Telegram linkine tıkladığımızda karşımıza böyle bir bot geliyor arkadaşlar. Burada da gene kampanya ile ilgili bilgiler veriliyor. Burada Telegram kısmında yapmamız gerekenler şunlar arkadaşlar. Unutmayın, Telegram kısmında yapmamız gerekenler şunlar. Birincisi, bu AOFEX borsasının Telegram grubuna katılacağız. Daha sonra Twitter sayfasını takip edeceğiz. Daha sonra da pinli tweet'i 3 arkadaşımızı etiketleyerek retweet yapacağız arkadaşlar. Sonrasında da bizler AOFEX borsasının UID numarasını paylaşacağız. Bakın AOFEX borsasının UID numarası şu kısımda bulunuyor. Gene ben profil kısmına geldim. Gördüğünüz gibi burada benim UID numaram yazıyor arkadaşlar. İşte bu numarayı buradaki Telegram botuna yazmamız gerekiyor. Bu işlemi yaptığımızda arkadaşlar bizler AOFEX borsasından 5 dolar değerinde ödül kazanacağız. Sizler arkadaşlarınızı da AOFEX borsasına davet ederseniz her başarılı davetiniz için 5 dolar da oradan kazanacaksınız arkadaşlar.
Yeni üyelik kampanyası için ayrılan havuz 50 bin dolar. Bu referans arkadaşlarınız için ayrılan havuz da arkadaşlar 150 bin dolarlık. Bu borsadan daha fazla ödül kazanabilmek için gene arkadaşlarınızı bu borsaya davet edebilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlere AOFEX borsasının airdrop'u hakkında bilgiler verdim arkadaşlar. AOFEX borsasının airdrop'u ile ilgili aklınıza takılan bir husus olursa lütfen yorumlar kısmından bunu dile getirin. Yorumları ben takip ediyor olacağım. Oradan cevap veririm arkadaşlar. Kanalımızda bu ve bu gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen Coinland YouTube kanalına abone olun, videolarımızı beğenin ve yorumlar kısmından gene bizle etkileşime geçin arkadaşlar. Kanalımızın bildirimlerini de açmayı unutmayın. Bir başka airdrop videosunda görüşünceye dek hoşça kalın.